Akşamlar efendim, saatlerimiz 18'i gösteriyor. Aspor ve Aspor Radyo ortak yayınında ana haberle karşınızdayız. Yaklaşık 2 saat boyunca gündeme dair yaşanan tüm sıcak gelişmeler bu ekranda ve Aspor Radyo olacak. Ana habere hızlı bir giriş yapalım ve canlı yayın noktamıza kameralarımızı çevirelim. Ekip arkadaşımız Sercan Dikme bizi bekliyor. Beşiktaş bu hafta Medipol Başakşehir'le karşı karşıya gelecek ve bu maçın hazırlıkları için Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde Sercan Dikme de tüm güler yüzüyle bizi bekliyor. Bakalım neler aktaracak Sercan.
Ceyda Dönmez, çok teşekkür ediyoruz. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden herkese mutlu akşamlar dileyelim. Önce Şenol Güneş'in bir açıklaması olmuştu, açıklamaları olmuştu. Ardından Beşiktaş antrenmanı başladı. Kameraman arkadaşım Barış Seven sizlere o görüntüleri gösterecek. Biz de üzerine hem Şenol Hoca'nın açıklamalarını hem de antrenmana dair notları paylaşalım. Siyah beyazlarda herhangi bir eksik oyuncunun olmadığını söyleyelim. Beşiktaş'ta Raşit Ghezzal takıma döndü ve artık Başakşehir maçı kadrosunda olacak. Bu notu paylaşalım. Beşiktaş'ta eksik oyuncu Wellington'un cezası var. O nedenle Başakşehir mücadelesinde oynayamayacak. Zaten şu anda ekranlara da geliyor. Dar alanda bir top kapma çalışması gerçekleşiyor siyah beyazlarda. Şenol Hoca'nın en azından antrenman öncesindeki açıklamalarından, jest mimiklerinden gayet Beşiktaş'ta an itibariyle bu hafta içerisinde kazanılan Ankaragücü maçının ardından işlerin biraz daha rayına girdiğini ifade edebiliriz. Özellikle erteleme maçının ardından Beşiktaş'ın yeni transferlerinin kadroya katılmasıyla birlikte ilk 11'de veya sonradan oyuna girmesiyle birlikte Beşiktaş'ta bazı şeylerin değiştiği çok aşikar. Özellikle Omar Colley'nin kısa süre olsa da Maxim oyuna girdikten sonra çok fazla hareketlilik gösterdi. Öte yandan tabii bir de Onur Bulut'a ayrı bir parantez açmamız gerekiyor. Onur Bulut gerçekten çok kısa süre içerisinde Omar Colley ile birlikte ilk 11'de oynadığı süre içerisinde çok fazlasıyla etkin, çok fazlasıyla olumlu bir bize referans verdi performansıyla. Özellikle son bir yıllık süreçte Valentin Rosier'in fiziksel ve mental anlamda yaşadığı sıkıntı, yaşadığı düşüş düşünüldüğünde Onur Bulut'un gerçekten hem transferi neden bu kadar erken yapıldığı, daha doğrusu sezon sonu beklenmeden yapıldığı anlaşılmış oluyor. Tabii Şenol Hoca'dan da notları söylemekte fayda var. Takım doğru yolda ilerliyor dedi Şenol Güneş. Sonuç zor da gelse bunlar bizim artılarımız diyor Şenol Güneş. Takımın doğru yolda olduğunu ifade ediyor. Fiziksel, zihinsel ve psikolojik önem var bunun içinde diye de ekliyor Şenol Güneş. 3 tane kötü maç geçirdik. Arkasından bizi sevindiren gelişme Ankaragücü maçında oldu. O maçta oynadığımız son 3 maçın toplamından daha fazla gol pozisyonuna girdik diyerek son maçtaki oyuncularının performansından da memnun olduğunu aslında söylemiş oldu.
Tabii Mert Günok'un son zamanlardaki Beşiktaş'taki performansını düşündüğümüz zaman çok fazlasıyla Mert Günok'un bir kez daha A milli takımımızın aday kadroya çağrılmasıyla ilgili kamuoyunda çok fazlasıyla yorum vardı. Bu konuyla da ilgili Stefan Kuntz'un doğru kararı vereceğini, Mert'le birlikte ligin içerisinde birçok kalecinin iyi performans sergilediğini ifade etti. Bir de Stefan Kuntz'un önceki günlerde Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'la görüştüm ancak Şenol Hoca'ya talebimi söyledim. Görüşme talebimi henüz gerçekleşmedi bu durum demişti. Bu konuya da açıklık getirdi Şenol Güneş. Geçen hafta aracılar vasıtasıyla Stefan Kuntz'un görüşme talebinde bulunduğunu, yoğun maç durumundan dolayı bir sonraki hafta görüşeceğini ifade etmişti Şenol Güneş. Satır başları bu şekilde. Şenol Güneş'in açıklamalarından ekranlara şu an geliyor. Topla birlikte bir çalışma var. Yayının başında söylemiş olduğum bilgiyi tazelemekte fayda görüyorum. Beşiktaş'ta herhangi bir sakat oyuncu bulunmuyor. Raşit Ghezzal siyah beyazlar adına bu sezon belki de çok en az şekilde faydalanılan oyunculardan biriydi. Ancak Raşit Ghezzal'ın sakatlığını atlattığını, artık Şenol Güneş'in forma şansı vermesi durumunda Başakşehir maçında ilk 11'de oynama ihtimalinde bulunduğunu söyleyelim ama en net şekilde Raşit Ghezzal Başakşehir maçı kadrosunda olacak. Şöyle bakıyorum antrenmandan başka aktaracağım bir not var mı diye. Yok. Ceyda Dönmez. Biz Nevzat Demir tesislerinden bir kez daha sözü sizlere bırakalım.